E, Bugünkü duruşmada, daha önceki duruşmada ısrarla dikkat, da, duruşmalarda ısrarla dikkate getirdiğimiz üzere e, Adli Tıp Kurulu'ndan bir e, rapor, üç kişilik bir heyetten rapor sunduk mahkemeye. Neden sunduk bu raporu? Belki hatırlatmakta fayda var. E, bu tip e, davalarda maalesef e, sadece e, mağdurun beyanından ibarettir tüm bu yaşananlar. Çünkü her şey gizli kapaklı olur. Özellikle gizlenir. E, son derece e, akıllıca e, tasarlanır. Dolayısıyla delil e, neredeyse imkansızdır. Somut bir delil sunmak imkansızdır. Ama bilimsel yöntemlerle bunu ortaya koymak, çıkarmak mümkün. Bu da e, biraz önce sözünü ettiğim psikolojik, e, mağdurun psikolojik incelemesiyle e, ortaya çıkan raporda belirtilir. Anlattıklarının kurgu olup olmadığı ve tabii bütün bunlar bilimsel e, verilere e, dayanarak hazırlanır. E, ısrarla talebi, bu konudaki talebimiz reddedilmiştir mahkeme tarafından ama biz e, haricen e, Muğla e, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden Adli Tıp Kurulu'ndan bu raporu sunduk bugün, dosyaya sunduk. E, öte yandan e, savcı bugün mütalasını verdi. E, babanın e, cezalandırılması nitelikli ve zincirleme şekilde nitelikli cinsel istismar nedeniyle öz kızına uyguladığı bu ensest nedeniyle e, cezalandırılmasını talep etti. E, mütalaya karşı yazılı savunma, yazılı beyanlar sunulacak. Gerek e, karşı taraf gerekse bizlerin e, gözden kaçırıldığını düşündüğümüz, altını çizmek istediğimiz hususlar var. E, Aralık sonuna ertelendi. Karar duruşması olmasını bekliyoruz.
Mağdur suçlayıcılığı yaparak e, sanıkların savunması savunma değildir. Yani burada e, beş yaşından itibaren cinsel istismara maruz kalan ve sistematik bir şekilde cinsel istismara maruz kalan bir çocuğun bir olayı kurgulaması, iftira atma boyutunda hani yıllarca istismar edildikten sonra böyle bir şeyi kurgulaması, iftira atması e, hayatın olağan akışına aykırıdır. Meltem'in de belirttiği gibi burada e, uzmanlar tarafından düzenlenen raporlar nezdinde de e, babanın suçlu olduğu zaten ortaya çıkmıştır. E, aynı zamanda telefon incelemesi sonucunda da babanın telefonunda suçu e, destekler e, mahiyette e, verilerin e, bulunduğu da tespit edilmiştir. E, özellikle tecavüz içerikli pornografik videoların bulunduğu da tespit edilmiştir. E, ancak burada e, mağduru suçlayarak iftira atıyor, kurguluyor ve e, E, işte sanık akıllı telefon kullanamıyor şeklinde beyanlarla burada suçtan kurtulmaya e, yönelik savunmalar tabii ki bize göre kabul edilebilir nitelikte değil. yirmi sekiz Aralık'ta e, babanın e, nitelikli zincirleme şeklinde e, çocuğa karşı cinsel istismarına yönelik e, ciddi bir e, gerekçeli bir karar bekliyoruz e, ve mücadelemizi bu yönde de sürdüreceğiz. E, abiye yönelik mütalaa e, beraat üzerine kurgulandı. E, onu da çok net şöyle ifade edebiliriz. E, neticede beş yaşından itibaren kendisinden bir de altı yaş büyük abi tarafından istismara maruz kalmıştır e, genç kadınımız ve çocuklar arasında beş altı yaş gerçekten çok önemli bir yaş farkıdır. E, maalesef hala şiddet ortamında da yaşamaya devam ettiği için e, bizim e, bu yönde e, çocuğun baskı altında tutulduğunu ve abiye yönelik e, ifadelerinde aslında net bir şekilde e, ifa- şikayetini geri çektiğini söyleyemeyiz ama e, bu yönde mahkemenin aslında satır arasını, yani o verilen dilekçenin satır arasını okumadığını, çocuğun aslında sanık müdafi tarafından da baskılandığına dair e, yeterince bulgu ve bilgiler dosyada mevcut olmasına rağmen e, salt e, mahkeme kanaatince veya savcı da kendi kanaatince burada e, abiye yönelik bir cezalandırmayı uygun görmedi. Biz tabii buna karşı e, beyanlarda bulunacağız ve yazılı olarak da beyanlarımızı sunacağız mahkemeye.
Yaşanan beş yaşındaki çocuğun yargılaması son derece cinsiyetçi bir yerden yapılıyor. Dolayısıyla cinsiyetçi bir yerden yapıldığı için beş yaşındaki çocuğa yapılanın bulguları ve delilleri aranmaya çalışılıyor. Ee, babanın videoları bulunmasaydı ne olacaktı? Ya da e, genç kadın, bugün genç kadın olan ve bizlere bir şekilde ulaşarak bugün bu dava sürecinin başladığı genç kadının davasında genç kadının her şeyle tutarlı olmasını beklemek talebiyle yargılamanın yapılması ve en önemlisi savunmanın da, karşı tarafın faillerin avukatlığını yapan savunmanın da beş yaşındaki çocuklar çocuktan itiraz ve çığlık sesleri araması ve mahkemenin buna itibar eder bir yerden yargılama yaparak sığınakta barındıramadığı genç kadınımızı, çünkü ilk etapta sığınağa yerleştirilmişti, evine dönmek zorunda kalan genç kadını baskıcı bir anne, anne ve a, baba ve abiyi kurtarmak için faillerin avukatı Savaş'la birlikte üç kez genç kadınla görüşerek abiyi tahliye ettirmeyi başardılar. Ve bunu dikkate almayan bir yargılamadan bahsediyoruz. Ve resmen genç kadın bir şiş, şişme bebek gibi kullanılmış.
Bunu göz önüne almayan bir yargılamanın adalet dağıtından, dağıttığından varsayamayız. Dolayısıyla babanın tutukluluğunun hala devam ediyor, ediyor olmasından dolayı çok şey değiliz, keyifli ya da mutlu değiliz. Ay adalet çok güzel sonuçlar. Hayır. Biz biliyoruz ki bu davanın içinde bizler olmasaydık baba da bugün dışarıdaydı. Nitekim o genç kadına uygulanan aylarca süren bir baskılama ve faillerin avukatının düzenlediği senaryo üzerinden öyle bir baskılama gerçekleştirildi ki abi tahliye edildi ve bunun yükü de tecavüze sistematik olarak maruz kalan genç kadına yüklendi. Şimdi buradan adalet çıkmaz. Cinsiyetçi bir yerden çok ne söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve yargısı suça maruz kalan yanında mı taraf olacak? Adaleti buradan mı yapacak? Yoksa faillerin yaptığı şeyleri ya bir dakika beş yaşında da olsa itiraz etsin, sokağa çıksın, bağırsın, çağırsın diye buradan mı adalet arayacak? Kızları sen sus diye yetiştir, ondan sonra mahkeme salonuna gel, ya eşitsiniz bağırsaydınız de. Dolayısıyla bizim gözümüzde baba kadar abi Furkan da, baba Ali, ikisi de sistematik tecavüz yap, uygulamıştır ve buna anne biliyordu ve sessiz kalıyordu. Çünkü anne için e, bildiğimiz gibi evde yaşanan sırrı saklamak diye bir bilgi vardı ve bunun yükünü gene genç kadına yüklüyor. O sırrı deşifre ettiği için geri çekmesini bekliyor. Demek ki Türkiye adaleti ve yargısı suça maruz kalan şikayetini geri çekse her şey süt limanı olacak. Dolayısıyla buna her zaman itiraz edeceğiz. İçimizde en güçlü mücadeleyi veren beş yaşından sonra sistematik tecavüze maruz kalan genç kadındır. O bizimle ilişkilenerek bu süreci yarattı. Biz onun için bu iki failin de içeride olmasını sağlayacak yargılamanın sonucuna gidene kadar da bu mücadelenin peşini bırakmayacağız. Bunu da ayrıca altını çizmek istiyorum.